Herkese merhaba arkadaşlar. Teknoloji Dostu kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Yıldız. Bugün efsane bir coin'e daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bana sorduğunuz, yani çok soru geliyor. Hocam projesi sağlam coin'leri inceler misiniz? Henüz büyük pumplar yapmamış coin'leri inceler misiniz diye birçok soru alıyorum. Tabii ki sizleri kırmıyorum. Bir inceleme videosu da yapıyorum arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağım coin'in adı Cult DAO arkadaşlar. Cult DAO diye okunuyor. DAO projelerini zaten biliyorsunuz. Decentralized Autonomous Organization arkadaşlar, yani merkezi olmayan finans sistemi arkadaşlar. Merkeziyetsiz finans sistemi. Bu da merkeziyetsiz finans sistemini, topluluğunu oluşturmak için ortaya atılan bir proje. Şu anda çok kişi bilmiyor, 16 milyon dolar hacmi var arkadaşlar ve şu anda Gate.io borsasında listelendi arkadaşlar. Şu anda MEXC Global borsasında da var. MEXC Global borsasına açıklama kısmındaki linkten kayıt olaraktan Cult DAO'yu satın alabilirsiniz. Ben ileriki zamanlarda güzel iş yapacağını düşünüyorum. Coin'in toplam arzına baktığımızda arkadaşlar 4 milyar adet Cult DAO sirkülatifte, yani dolaşımda var. Genel arzına da baktığımız zaman arkadaşlar 6 trilyon tane maksimum arzı bulunmakta sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bu bir Ethereum tabanlı bir token arkadaşlar. Şu anda listeli olduğu borsalar Uniswap havuzunda, doğal olarak Ethereum tabanlı tokenler Uniswap havuzunda bulunuyor bildiğiniz üzere. Gate.io, MEXC Global, LBank, Bitmart, ShibaSwap, BitX, IX, Ho, Bitget, CoinEv ve Hotbit borsalarında listelemesi mevcut arkadaşlar. Şu anda 13.000 holder var ve holder sayısı giderek artmaya devam ediyor. Gerçekten güzel bir proje olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Bu DAO finans projeleri gerçekten güzel karlar yakalatabiliyor arkadaşlar. Şu anda da Gate.io borsasında listelemesi yapıldıktan sonra ben kısa zamanda bunun bir Huobi Global ve KuCoin listelemeleri de geldikten sonra 2-0 atacağını, 100x'e doğru yolunun olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Şimdi bu coin'i arkadaşlar gerçekten ben çok güvendim sevgili dostlarım. Neden? Çünkü en azından bir projesi var, sağlam bir proje ekibi var. O yüzden bu coin'i beğendim. MEXC Global borsası dediğim gibi arkadaşlar bununla şu anda listeli, açıklama kısmındaki linkten satın alabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu projenin tanıtımı yaptık. Her gün yeni projelerle sizlerle olmaya devam ediyoruz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.